Peygamber bir rüyasını bize iletiyor. Son derece önemli, güzel bir rüya. Onun için paylaşmak istiyorum. Diyor ki rüyamda acayip şeyler gördüm. Rüyalar bağlayıcı mıdır? Rüyaların önemli var, önemi var. Bağlayıcı değildir, mesaj vericidir. Peygamberlerin rüyaları bağlayıcıdır çünkü vahiydir. Bu nedenle peygamberler gördükleri rüyaları yerine getirmeye gayret etmişlerdir. Rüyanın önemi var. Önemli olmasaydı peygamber rüya görmezdi. Önemli olmasaydı Yusuf peygamber rüya görmezdi ve diğer peygamberlerin rüyaları Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor biliyorsunuz. Rüyamda acayip şeyler gördüm. Ümmetimden birini azap melekleri yakalamıştı diyor peygamberimiz. Aldığı abdest geldi, onu içindeki zor durumdan kurtardı. Bir daha söyleyeyim, rüyamda acayip şeyler gördüm diyor peygamberimiz. Ümmetimden birini azap melekleri yakalamıştı. Aldığı abdestler, aldığı namaz için aldığı abdestler onu içindeki zor durumdan kurtardı. Bir şey daha söyleyeyim. Sevgili dostlar, imkanınız varsa, imkanınız varsa abdestiniz bozulduğunda eğer yeriniz müsaitse abdest alın. Çünkü abdestli ölen kişi şehit sevabıyla ölür. Yani Allah'ın huzuruna abdestli gitmekte büyük fayda mevcuttur. Rabiatul Adeviye çok gün oruç tutardı, yılın çok gününü tutardı. Sebebini sorduklarında Rabbin huzuruna oruçlu gitmek isterim diye ifade etmişti. Onun için biz de abdest almaya gayret edelim elimizden geldiği kadarınca. Yine şöyle buyuruyor Peygamberimiz, birini gördüm. Yani ümmetimden birini gördüm. Kabri onu sıkıyordu, sıkıştırıyordu. Kıldığı namazlar geldi, onu kabir azabından, kabir sıkıştırmasından kurtardı. Bir şey söyleyeyim, söyleyeyim. Dağtul kabr. Dağ, dağ sıkıştırma, presleme. Kabrin sıkıştırması, preslemesi <clears throat> bütün insanlar için geçerlidir. Herkes için. Belki peygamberler dahi kabir sıkıştırmasından kurtulmayacaklardır ama şöyledir. Allah kabir daha doğrusu imansız bir insanı, inanmayan bir insanı, <clears throat> inanmayan bir insanı sıkıştırırken onu hak ettiği şekilde nefretle sıkar. Hadi gel bakayım. Sen bizi inkar ediyordun ahireti. Gel ve gör. Ama kabir Müslümanı sıkıştırırken bir annenin özlemiş olduğu evladını kucağına alıp sıkıştırması gibi sıkıştırır. <coughs> Affedersiniz. Onun için ikisinin arasında çok ciddi anlamda fark vardır. Allah bizi kabir, kabir, kabri günahlarından dolayı sıkıştırılmış olanlardan değil, imanından dolayı sıkıştırılmış olanlardan eylesin. Birine şeytan musallat olmuştu, birine şeytan musallat olmuştu. Yaptığı zikirler geldi, şeytandan onu kurtardı. Şeytan nerede musallat olur ölürken? Mezarda hayır.
Dünyada şeytan musallat olur mu? Olur derdi. Adamın işi o. Şeytanın görevi musallat olmak, Müslümanı çileden çıkartmak, kendine ram etmek. Tercih senin. Bir tarafta Muhammed var aleyhisselam, bir tarafta şeytan ve şeytanlar var. Kimin yanında olursun? Kimin yanında yatmak istersin? Mezarına girdiğinde kim seninle girsin? Firavunlar mı seninle girsin? Yılanlar, akrepler mi seninle girsin? Mesela akrep türü insanlar mı girsin? Yoksa Muhammed'in eli mi girsin oraya? Aleyhisselam. Akıllı insan diyecek ki benim peygamberim var ya, benim ötekilerine ne işim var der. Siz onu demelisiniz. Onu diyorsunuz zaten ki şu anda ekran başındasınız. Ne mutlu size. Birinin susuzluktan dili çıkmıştı. Resulullah'ın rüyasından tuttuğu Ramazan orucu geldi, susuzluğunu giderdi. Sıkışıyorsun. Oruç tutarken su içmek istiyorsun. Benim gibi çay tiryakisisin. Ama diyorsun ki Allah'ım senin için terk ettim. O senin için neler yarattı bak. Kulak verdi, göz verdi, ayak verdi, nefes verdi, akciğer verdi, <laughs> kalp verdi, böbrek verdi, yürümek verdi. Ya. Güneşi yarattı, ayı yarattı, varlığı yarattı, anneni yarattı, babanı yarattı, ekmek yarattı, nimet yarattı, elma yarattı, oksijen yarattı, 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 yarattı. Senden kulluk istiyor. Kimseyi ezme, zulmetme, ihanet etme, vicdansızlık etme, hak yeme, içki içme, haram işleme. Bunları söylüyor senden, bunları istiyor. Kendine bir şey istemiyor. Senin için istiyor. Evet, devam edelim. Ümmetimden birini gördüm, zulmet sarmıştı, karanlık yaptı, hac geldi onu zulmetten kurtardı. Allah'ım gidebilenler için haccı zulmetten kurtuluş vesilesi eyle. Gidemeyenler var ki şu anda belki gözyaşları içinde ah kapı açılsa da gitsem diyor. Gidemeyenleri kurbanın olayım, Kabe sevdalısı kabul eyle. Nicesi var gidemedi, gidenlerden belki çok daha fazla makbul, kabul karşılanmıştır. Birine ölüm meleği gelmişti, mukadderdi yani gelmesi. Ana babasına yaptığı iyilikler geldi, ölümüne engel oldu, geciktirdi. Hocam kader değişir mi? Kader değişmiyor. Kaderin içinde o kader değişikliği. O da bir kader yani. Yani normal şartlarda ona altmış sene ömür vermişti Allah. Anasına babasına çok iyi olacağını bildiği için Allah dedi ki meleklere, o, o, o kulumun ömrü altmış değil seksen sene olacak. O anlamda. Yoksa ecel gelince bir an ileri bir an geri gitmez. Birini gördüm Müslümanlarla konuşturmuyorlardı.
Dışlanmıştı, bir hatası var, bir günahı var belki ki, belli ki. Sıla-i Rahim geldi. Akrabalık bağlarına dikkat ederdi ama. Kollardı teyzesini, halasını, amcasını, dayısını, yeğenini. Sıla-i Rahim geldi, şefaat etti, onlarla konuştu. Önündeki, önündeki engelleri açtırdı. Peygamberinin yanına gitmek isteyen biri vardı. Onun önüne engeller koyuyorlardı, engeller oluşturuyorlardı. Aldığı gusül onu aldı, yanıma getirdi. Muhammed'ine gitmek istiyor aleyhisselama. Engel oluyorlar, gidemezsin diyorlar. Gidemezsin diyorlar. Aldığı gusül abdesti onu geldi kurtardı. İki madde kaldı, onları da söyleyeyim. Bir adam gördüm, üzerine ateş ateş geliyordu. Bir sözünü hatırlayın peygamberin. İttakun nara velev bişibri temretin. Bir hurmanın bir parçacığıyla bile olsa ateşten korunun sadaka vermek suretiyle. Birini gördüm. Ateş üstüne geliyordu. Ateş onu yakacaktı ki, ramak kalmıştı ki sadaka geldi, ateşi söndürdü. Onun için ver, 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 ver. Adam geldi Resulullah'a, dedi ki yakasını tuttu peygamberin. Tuttu peygamberin yakasını Aleyhisselam. Sarstı şöyle, ver bana dedi. Verdi ona. Verdi. Dedi daha ver, ver daha dedi. Hatta şu cümleyi kullandı. Kendi malından mı veriyorsun? Malından veriyordu tabii. Ben Müslüman. Resulullah verdi yine. Cebine baktı, bitmiş. Sahabeden birine dedi ki benim yerime ver, sana ben vereyim. Borçlandı. Ömer'in nevri döndü. Hazreti Ömer böyle şey, çetin adamdır. Nevri döndü, dedi ki sen dedi ne kadar dedi yani yüzsüz bir adamsın be dedi. Peygamberi sıkıştırıyorsun, kapıda tutuyorsun, veriyor yok diyorsun, yetmez diyorsun. Bilal orada. Bilal Resulullah'ın yüzünün kızardığını gördü. Dedi ki La tahşa an zil arşi iklala enfik ya Resulallah. Allah'ın peygamberi, Allah'ın peygamberi ver ver. Arşın sahibi azaltmaz, ver ya Resulallah dedi. Resulullah döndü Bilal'e, Allah bana aynen böyle emretti dedi. Allah bana aynen böyle emretti.